Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şifaya niyet bir açılım yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili olarak anın enerjisinde, duygularında, düşüncelerinde neler var, siz neyi bilmelisiniz ona dair diye şöyle hemen bir kartlarımıza soralım istiyorum. Her zamanki gibi lütfen gözlerinizi kapatınız. Aklınızdaki kişiye odaklanınız. Onunla en güzel anınıza gidiniz ya da hayalini kurduğunuz bir an varsa şöyle birazcık onu düşünün. Derin nefesler alıp verin lütfen. Sonra da gözlerinizi açtığınızda tamamen buraya odaklanın. Aklınızdaki kişiyle ilgili olarak niyet ettim, niyet eyledim ilahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya ve şifaya niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde neler var, bu ilişkiye dair sizler neyi bilmelisiniz? Şu anda zamansız zamana niyet ediyorum. Onunla ilgili, ilişkinizle ilgili neyi bilmeniz gerekiyorsa onu öğrenmenize niyet ediyorum. Bakalım. Bu süreçte şunu da söylemek istiyorum. Beni takip etmeyen, etkileşimde bulunmayan herkese enerjimi kapatıyorum. Geri kalan herkese şifa olsun. Şimdi sizinle ilgili olarak neler hissediyormuş, neler düşünüyormuş kartlarımızı seçelim. Evoque'da biliyorsunuz tam aşk bakımı gerçekleştirebiliyorum. Hem Katina böyledir hem de Evoque. Aşk kartları diye geçiyor zaten. Şu kartı açacağım arkadaşlar. Biraz aklınızdaki kişi şu anda ya kendisiyle ya sizinle veya hayata dair bir savaşı var. Ama dik durmaya çalıştığı bir noktada. Biraz kendinden de emin. Her şekilde diyor dik duracağım. Şunu da söylüyor olabilir. Senin için her şeyi göze alırım, savaşırım. Veya şu da olabilir. Bana güvenebilirsin, arkandayım hissiyatını verdi. Eril olun, dişil olun. Aklınızdaki kişiye niyet ettiğimiz için. Ortak enerjiyi okudum. Siz oradaki erile pek takılmayın. <coughs> Elhamdülillah.
Muhteşem bir açılım olacak gibi hissediyorum. Bazen çünkü böyle birden geliyorum, çekim yapıyorum. Yani böyle rutinle bağlamış olmuyorum. Fark etmişsinizdir zaten. Anda ya, böyle o anda ne hissediyorsam, ya çekmem lazım dediğim anda çekim yapıyorum. Hemen açalım kartlarımızı. Biraz alayım. Bakalım. Ortak enerji. Sensiz kötü hissederimle açtık. Yani iki taraf da, burası ortak enerji. İki taraf da birbirini kaybetmek istemiyor ve gerçekten çok yoğun duygular içerisindesiniz ikiniz de. Burada diyor ki sen olmadığında ben mahzunum. Yani her şeyim olsa sen yoksan her şeyim eksik diyorsunuz. Size güvendiği bir süreçte ama sizden beklentileri de var aklınızdaki kişinin. Çünkü önünü göremediği ya da böyle ne yaparsa yapsın, hangi işe el atarsa atsın başarısız olduğunu söyleyebilirim. Başarı istediği gösteriliyor. Ama sanki bunu yani sizin desteğiniz olmadan yapamayabilir. Ya da mesela şöyle de söyleyebilirim orayı. Sen beni takdir et. Yani destekle, illa bu hani maddi bir destekten zaten bahsetmiyorum. Çoğunda böyle gelmedi. Daha çok senin varlığın bile beni güçlendiriyor. Çünkü ne dedi? Sen varsan her şey var. Her şey tamam. Ama sen yoksan veya sen bana güvenmezsen, sen beni desteklemezsen ben önümü göremiyorum. Her şey bana ağır geliyor hissinde aklınızdaki kişi. Zaten ortak enerjiniz, birbirimizi kaybetmemeliyiz. Biz birbirimiz için değerliyiz ve birbirimiz için varız hissiyatında geliyor. Burada çok sıcak bir enerjiye geçmiş aslında aklınızdaki kişi ve ben ilk baştaki hani karta göre senin için savaşırım, senin için her şeyi yaparım hissiyatını burada da alıyorum yoğun şekilde aklınızdaki kişiden. Seninle açık konuşacağım. Sana öyle bir şey söyleyeceğim ve öyle bir şey yapacağım ki benden vazgeçemeyeceksin diyor. Yani kendinden de emin ama takdir görmek istiyor, gücünüzü hissetmek istiyor, varlığınızı hissetmek istiyor. Bir aşaması var aklınızdaki kişinin. Gerçekten kadersel döngülerde olabilir. Hani böyle sıkıştığı, bunaldığı bir süreçte olabilir aklınızdaki kişi. Yapamadığı, yapmayı çok istediği ve size kendini kanıtlamak istediği bir dönemde. Bu sevgisi olabilir arkadaşlar. Tabii ki burası bir kolektif açılımdır. Ama sevgisi olabileceği gibi Daha çok hani sevgisini kanıtlamak aldım ama her şekilde senin yanındayımı hissettirmek istiyor. Bak buradayım. Senin için her şeyi yaparım. İşte mesafeleri göze alırım. Trak diye gelirim yanına. İşte ne bileyim sana öyle bir şey alırım veya sana öyle bir yere götürürüm. Sana öyle bir sürpriz yaparım ki sen gerçekten seni ne kadar sevdim işte o an anlarsın. Hissiyatı çok yoğun. O kadar <laughs> değerlisiniz ki şu an gözünde. Senden başka hiç kimse istemiyorum diyor. Yani gerisi yalan, sen gerçeksin hissiyatı. Sürekli aynı şey geliyor. Ama daha önce de denemeleri olmuş ve başarısız olmuş olarak gösteriliyor. Mesela duygularını anlatmak istemiştir, sizi bir yere götürmek istemiştir, ev açmak istemiştir, evlenmek istemiştir ama yapamamıştır. İşiyle ilgili olabilir. Çok emek sarf etmiştir ama yeteri kadar işte kendini kanıtlayabileceği, size kendini ispatlayabileceği bir kazanç sağlayamamıştır. Daha öncekiler için söylüyorum. Ama bugün o noktada gelmiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü daha çok sen varsın ya. Sen varsın. Ben başarırım, yaparım. Sen varsın. Hissiyatı çok hakim. Ama bundan sonraki süreçte de siz şöyle hissedeceksiniz. İyi ki sen varsın. Hani böyle bir döngü düşünün. O hep kendini kanıtlamaya çalışmış ve kanıtlayacak. Duygularını mesela belki daha yoğun yaşatacak. Belki de ondan beklediğiniz işte konu her neyse bir şekilde buraya bir adım atacak. Taşın altına elini koyacak. Kanıtlayacak gibi gösteriliyor. Antiparantez. Gaybı Rabbimden başka hiç kimse bilemez. Ama ve lakin enerjiler de çok güzel çalışıyor. Tamam. O yüzden burada bazı şeyler gün yüzüne çıktığı için ben biraz daha rahat konuşuyorum. Sonrasındaki döngüde siz bu sefer ondan bir destek alacak olabilirsiniz. Gerçekten size öyle çok kendini kanıtlayacaktır ki siz dersiniz ki ya iyi ki varsın. Böyle bir enerji olacak. Bugün siz onun yanındasınız. Yarın öbür gün o sizin yanınızda olacak. Bunu yazın bir yere. Çünkü neden? Şimdi der ki burada siz hep onu belki suçladığınız bir konu vardı. İşte başaramadın, yapamadın falan filan bla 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 bla. Ama sizin de bazı konularda sert gittiğiniz veya çok yüklendiğiniz gösteriliyor. Böyle bir de şöyle bir şey de olabilir. Burası diyorum ya kolektif açılım. Bazılarınızda da şöyle bir şey olmuştur. Şimdi bu kişi çok başarılı değildir ama bunu çok belli etmemeye çalışıyordur. Veya yaptığı bir yanlış hata neyse söylediği bir yanlış söz o bu vardır. Ama siz onu öyle bir köşeye sıkıştırmışsınızdır ki Hani böyle tavşan gibi kalmak. Bir ışık yanardı tavşan böyle hop kalır ya, onun gibi kalmış ve bundan hiç hoşlanmamış. Kral çıplak olmuş. Yani aklınızdaki kişiye öyle bir noktadan giriş yapmış, yakalamış olabilirsiniz ki kendini çıplak ve güçsüz hissetmiş. Şimdi bu sizi birazcık bencil yapar mı? Onun gözünde yapar. Tabii ki bencil değilsiniz. Bugünlerde ışıklarla sınanıyorum. Allah hayırları çıkarsın. Şimdi burada bir yolunuz var ama burada der ki siz galiba daha önce belki de duygularınızla çok hareket ettiniz. Bazı noktalarda yanlış tavırlar sergilemişsiniz arkadaşlar, üzgünüm. Bugünlerde daha stratejik ilerleyecek olabilirsiniz ya da uzun zamandır bir kısmınız biraz daha stratejik ilerliyordur ki şunu söyleyeyim, evet bu işe yaramış mı? Ya evet yaramış. Yaramış yani. Burada tam olması gereken bir noktada devam etmek var. Yani yapılması gereken, söylenmesi gerekeni tam zamanında söylemiş olabilirsiniz. O yüzden de bence bencil değilsiniz. Hani burası daha çok bana hissettirdi. Onun gözünde bencil görünebilirsiniz ama bana göre siz yapıcı bencillerdensiniz. Alanınızı koruyun diye biz boşuna demiyoruz. Yani orada alanınızı korumanız gereken bir durum olmuş olabilir. Bu tabii onun canını sıkmıştır doğal olarak. Çünkü işine gelmemiş o anda gibi gösteriliyor. Ama şimdi biraz biraz böyle size hak veriyor. Ama ne olur diyor, sakın bana bir daha sivri dilini kullanma veya o tavrını veya o yüzünü gösterme diyor olabilir. Ben burada çok fazla acı çekilen bir konu olduğunu, sizin canınızın çok yandığı için onun canını yaktığınızı da söyleyebilirim. Ama bir süreç var ve ilerliyor arkadaşlar. İleriye doğru gidilen. Size hep ben diyorum ki, yani şimdi uzun zamandır takip eden danışanlarım bunu çok net hatırlarlar. Kendinizi parlatın. Yani siz kendinizi parlatırsanız ilişki gerçekten olması gerektiği kıvama gelir. Ama şimdi şu açılımda çok sert gitmeyin demek istiyorum. Biraz bu sefer yavaşlayın, sakinleşin. Evet, alanınızda kalın. Evet, kendiniz için bir şeyler yapın. Ama elinizden gelen bir şey varsa aklınızdaki kişi için, bu sefer onu da yapın. Çünkü bir anda böyle şeyse yumuşak bir enerjiye geçiş. Çünkü aklınızdaki kişi hakikaten alttan alacağı bir dönemde ya da işte dedik ya bir şeyleri gördü. Sen benim her şeyimsin diyerek açtık.
O yüzden de bence burada yumuşak tavırlar sergilemek ikinize de iyi gelebilir. Yani bu sadece size değil, ona da iyi gelecek bir nokta olarak gözüküyor. Ve ona da iyi gelmesi gereken bir nokta olarak gözüküyor. Ona iyi gelirse gerçekten tamamen ve tamamen burada release olmak. Yani ilişkinin tatlı bir enerjiye geçmesi diyebilirim. Ne olur? Burada hayalini kurduğunuz bir şey vardır, bir döngü vardır. O olur mesela. Çünkü açık, alan açık. Şu anda ikiniz de birlikte olmak istiyorsunuz, birbirinize bir şeyler kanıtlamak istiyorsunuz ve niyetler tamamen iyi. Yani niyetler şifalanmış, duygular ve düşünceler şifalanmış, kaybetmek istemiyorsunuz birbirinizi, aile olunmuş. Bunu daha çok o aklınızdaki kişi için alıyorum. Yani sen benim yuvamsın, sen benim ailemsin, seni kaybetmek istemiyorum ve senin için bir şeyler yapmak ve çabalamak ve kendimi ispatlamak istiyorum dedi. Ve bunda samimi arkadaşlar. Ya burada en ufak böyle tedirgin olacağınız bir şey yok. Aklınızdan ay şunu da niye böyle düşünüyor, niye böyle yaptı? Yani bence olumsuz böyle sizi kendi kendinizi tiftik tiftik etmeyin. Sanki birçoğunuz kendi kendinizi yiyor gibi hissettim ve bu bir yanlış olarak çıkıyor burada. Ben madem bu açılıma denk geldiniz, burada duymanız gerekenleri zaten açık ve net duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Ve burada şifa var. Gerçekten şifalanma var. Şuraya bir iki kart seçeceğim. Kahvemden bir yudum alıp. Çok beklenilmiş olabilir. Yani mesela somut adımlar için çok beklenilmiş olabilir. Ama diyorum ya şifa, yani şifalanmış burası Allah'ın izniyle. Çünkü diyor ki çok fazla fedakarlıklar yapılmış. Bazen susmuş olabilirsiniz ama aklınızdaki kişi de susmuş veya sizi zorlamıştır, siz susmuşsunuzdur, fedakarlık yapmışsınızdır. Maddi olarak yardımcı olmuş olabilirsiniz ya da hani ondan beklentinizi az tutup ona destek olmuş olabilirsiniz. Burası ilerleyeceği bir dönem olarak gözüküyor. Yani diyor ki tamamen burada bir ilerleme dönemi var. İki taraf da iyi hissedecek. İki taraf da birbirine ait olduğunu biraz daha böyle yoğun şekilde hissedecek. Yani sen benimsin, ben seninim hissiyatı güçlü. Seni kaybetmek istemiyorum. Çok güçlü. Bunun dışında tekrar ediyorum. O diyor ki sen benim her şeyimsin. Gerçek bu. Ve ne dedik? Stratejik olarak evet ilerlemeniz gereken durumlar olsa da adaletli olmaya çalışın. Sivri dilinizden korkan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü siz daha önce Onu yenmişsiniz onun zihninde en azından. Belki siz bunun farkında bile değilsiniz. Belki de bu açılımda duyuyorsunuz. Ama onu dumura uğratmışsınız. Yani yaralandığınız için yaralamış da olanlarınız olabilir. Yani hak etmiş mi? Tabii ki hak etmese bence zaten sizin gibi tatlı insanlar onlara böyle tepkiler vermezdi diye düşünüyorum. Peki biraz da bir olası gelecek yapalım mı? Sizi olası gelecekte neler bekliyor? Bu ilişkiyi olası gelecekte neler bekliyor? İlahi kanaldan en doğru bilgileri almaya ve şifaya niyet ediyoruz. Bakalım. Bir karar aşamasında olanlar varsa, beklediğiniz bir haber, bir yol gözlüyorsanız, olası gelecek dediğimiz noktada bu yolların açılacağı. Zaten burada bunu verdi yani şu gelmeden önce bile burada da dedi ki bir yol ayrımı var. Burada kesin bir karar verilmesi gereken bir nokta var. Yani seçim yapma zamanı. Biraz daha sabırsızlıklar olacak olası gelecekte. Ama nihayet çözüm var. Bazılarınızda kıyamet kopacak arkadaşlar. Sevinçten kopan bir kıyamet olma ihtimali o kadar yüksek ki. Ama bu artık kader döngüsü. Yani burası kadersel zaman dilimi misler gibi geliyor. Misler gibi geliyor. Şifa olsun inşallah. Yani bazen ben ne dedim size? Bir yapıcı bencillik içerisindesiniz. Gene aynı şey geldiği için söylüyorum. Bazen karşı taraf ne kadar bunu bencillik olarak algılasa da Aslında siz ilişkiniz için önce kendiniz için bir şey yapıyorsunuz. Sonra ilişkinize de faydası oluyor. Çünkü siz kendinizi çözerseniz çözülen her düğüm bu ilişkiyi bir yere taşır arkadaşlar. Ve bu ilişki bence bir yere taşınmayı hak ediyor. Böyle kafanızda rahatlamalar, zihninizde, düşüncelerinizde netleşmeler olacak. Çok rahatlayacaksınız. Öncelikle değerli olduğunuzu onun gözünde yoğun şey gözünüze sokacak diyebilirim. Yani sen benim için çok değerlisin. Sen benim için her şeysini gözünüze sokacak arkadaşlar. Tabii burada hepimiz mütevazi olmak zorundayız. Bu beklenilen seçim artık yapılıyor veya bu yol, gözlenen yol, bakın burada bekliyor, bir yol var ve kavuşma var. Ve bu kavuşma peki nasıl olacak? Aşkla olacak. Çözülmesi gereken, bunca zamandır emek verilen konuyla ilgili bir kıyamet kopacak. Kopacak arkadaşlar. Bazılarınızda da hani etrafınızdaki insanlarla ilgili kıyamet kopacak, haberiniz olsun. Ama bu sizi yükseğe çıkaracak. Yani çok kaba bir tabir gibi olacak ama onları boş vereceksiniz. Diyeceksiniz ki çevremde veya bana iyi gelmeyen, beni düşünmeyen kim olursa olsun bu saatten sonra bay bay. Çünkü sizin kavuşma zamanınız, özellikle olası gelecek dediğimiz noktada yaz sizin için muhteşem geçecek. 2 ay süreniz çok güzel gözüküyor Allah'ın izniyle. Çünkü kadersel yeni bir sayfa ve güzelliklere gidilen yeni başlangıçlar, verilen emekler, somut adımlar, biraz ama sabır isteyecek. Bir 5 ay, tamam mı? Bu 5 ay burada dik duranlar tabii ki Allah bilir. Ama burada artık hani yıllardır veya uzun zamandır tadamadığım o mutluluğu tattım diyecek gösteriliyor. Karşılıklı görüşmeye çok birbirine doymak, kokunu almak, sarılmak. Hani böyle özlemişim ya, kokun sindi deriz yani, kokusunu bile sevmek vardır ya. Öyle bir şey hissettim. Çünkü bunu biliyorsunuz. Bir de şeyi çok hissediyorum. Yani sizde biraz onu koruma, onda sizi koruma. Ama burada iki taraf da birbirini korumak istiyor, okey. Ama bir de bu ilişkiyi korumak. Ya o kadar insanları, negatif enerjileri, her şeyi iteceksiniz ki. Ya bak var ya, hani mucizeler var mıdır? Varmış diyeceğiniz bir nokta olacak. Gerçekten mucizeler bizimle. Bu açılımda çünkü bunu net gösteriyor kartlar. Ben güveniyorum. Önce Rabbime, sonra sizin temiz kalbinize, sonra da kartlarıma çok güveniyorum. Hislerime güveniyorum. Çünkü hep söylüyorum. Herkesten zaten seans alınmaz. Dikkatli olun diye. Burada çok saf, temiz bir enerji hakim. Başlanması gereken artık noktalar başlatılacak. Hatta Böyle göz önünde bu yaşanacak bu aşk. Ve nazardan korunma var. Allah'ın izniyle bir muhafaza içerisinde tutulacaksınız gibi hissediyorum. Çünkü dedik ya, şimdi hani Rabbim kün feyekün dediği noktada insanlar, kullar, varlıklar, o bu her şey kenara çekilir. Ve akar gider her şey. Buradaki açılımda da resmen bana bunu gösteriyor. Akacak böyle. Ya sular seller gibi akacak Allah'ın izniyle. Olmaz dediğin ne varsa olacak diyor aslında kartlar. Sen sadece hazırlan. Yani nasıl gelin olmak istersin, nasıl damat olmak istersin diyecektim. Niye böyle geldiğini bilmiyorum. Birçoğunuz muhtemelen yorgunsunuz ve bu yuvayı kurmak için çok çabaladınız. Bir araya gelmek için çok çabaladınız. Size zarar veren birileri vardı. Bunlar da böyle hırs yapıp size zarar veriyor olabilir. Ben birazcık çok minicik aklınızdaki kişinin etrafında böyle hırs yapan insanlar olduğunu görüyorum. Yeni bir sayfa, yeni bir dönem ama bu yeni sayfa ve bu yeni dönem kadersel olarak sizi yükseltecek ve size iyi gelecek. Yani doya doya sadece yaz gelmiyor arkadaşlar. Sizin içinize çiçekler açacak. Yani olmaz dediğiniz her şeyin Allah'ın izniyle olduğunu görmek var burada. Ve der ki karşılıklı gelip bir güzel alışveriş yapacaksınız. Burada şeyden çok gösteriyor. Aklınızdaki kişi kendine o kadar kızmış, yargılamış. Keşke şöyle yapsaydım, keşke zamanını böyle yapsaydım, şöyle böyle bir sürü şey yaptığı için de buradaki yolculuk bir şekilde artık desteklenmiş, başlamış. Niye? Çünkü o büyümüş arkadaşlar, o olgunlaşmış. Bazen diyorlar ya, seviyor niye gelmiyor? Gelecek arkadaşlar, işte gelecek de olgunlaşmamış, öğrenmemiş ki gelse ne olur? Birbirinizi hırpalarsınız. O yüzden bazen Allah'a güvenin, sisteme güvenin, zamana güvenin. Yani akan bir süreç var burada. Ve der ki bu hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir başlangıcınız var, akıp gidecek olan yollar sizin, yollarınız açık. Çözülecek ve kadersel diyor ya, inanamıyorum. Kudret kartı geliyor. Kitap demin de geldik. Tam kader çarkımız var zaten. Kader çarkım neredesin? Ha şurada. Yani bu tamamen sizin kontrolünüzden çıkıyor. İstediğiniz o güzellikleri yaşama zamanı diyor. Bir kart daha alalım. Bir kart daha alayım şunu çünkü olumlu mu olumsuz mu? Başlangıcı verir ama olumlu dedi. Yani üzüldüğünüz, küstüğünüz, kırıldığınız konular her neyse burada bazı şeylere artık küsmeyi bırakacaksınız. Geçmişi geçmişte bırakıp şifalandırıp o aklınızdaki kişiyle önünüze bakacaksınız ve çok güzel. Bence keyfini sürün ya. Hayat o kadar kısa ki milyonda bir böyle geliyor kartlar. Diyor ki sana kader senin önüne güzellikler sunuyor. Ben de diyorum ki Hale olarak, Lili olarak lütfen kendiniz için bu sefer güzel olanı alın ve yaşayın. Ya bir kere de bir şeyleri dert etmeyin.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın. Orada biliyorsunuz bir böyle kalp var. Teşekkür kalbimiz. Teşekkürler iyidir. Sistematik olarak alma verme dengesini mükemmel korur. Ama beğeni yapmak da, yorum yapmak da, abone olmak da aynı etkiyi yaratır arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bence bu açılımdan sonra kendiniz için iyi ki varım diyerekten kuşlara da olabilir böyle kalmış ekmekleri yemeklerle verebilirsiniz. Kediye, köpeğe bir şeyler verin. Su verin ya. Hiçbir şey veremiyorsanız suyu verin. O canlara şöyle bir bakın gözün içine, iyi ki varsın deyin ki sizin varlığınız da güzelleşsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın, sevdiğinizle mutlu kalın inşallah.